İşte bu albümü yapan, Her Hayat Bir Keşif albümünü yapan, dostluğuyla Nurdan Torun'un yanında duran, paylaşan sevgili Zara şu anda telefon attığımızda.
Aa, bak çok mutlu oluyorum böyle
<laughs> Hoş geldiniz diyorum. Günaydın, iyi bayramlar.
Bayramlar, günaydın.
arayınca beni. Ta nerelerden arıyor beni şimdi benim bir tanem ya. Nasıl mutlu oluyorum.
Valla dün Denizli'de konserimiz vardı. Kalede çok çok güzel halkla
Konser, evet.
Konserden çıktınız ama ne güzel.
buluşmak biliyorsunuz. Evet, Denizli'den şimdi çıktık, Çankırı'ya doğru yola koyulduk ve oradan arıyoruz, yoldan arıyoruz.
Şimdi kolay gelsin.
Ay canım benim.
Bayramda çalışmaya devam yani.
Devam tabii ya. Bizim için şahane ama çünkü bu muhteşem halkla onların sevgisiyle buluşmak özlemişiz de Denizli'ye kaç yıllardır gelmiyordum. Çankırı'ya da aynı şekilde. Muhteşem bir duygu ama sizin bu güzel sohbetinizle kaçmazdı. Dedim ki kambersiz düğün olur mu?
Çok teşekkür ederim.
Bensiz olmaz. <laughs>
Çok teşekkürler. Şimdi önce bir şey sormak istiyorum Nurdan Hanım'ın da izniyle. Siz de kadınlar arasındaki o ortak bağa dahil oldunuz, o gruba geldiniz.
Estağfurullah.
Bu bayram sizin için bir başka güzel. Çünkü anne olarak uyandınız bu bayram sabahında.
Evet, evet.
İlk defa daha elinizi öpememiştir kızınız, belki o yaşta değil ama hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla büyütün inşallah bebeğinizi.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Hakikaten şahane bir duygu. Göz göze bakışmak bile onunla inanılmaz bir mucize gerçekten. Laf, ya söz yetmiyor, laf yetmiyor.
Kesinlikle.
<laughs> İsteyen herkese Allah nasip etsin diyorum.
Amin.
Ben biraz tren kaçmadan son anda yakaladım. Çok güzel.
Çok iyi olmuş bence.
Ay, ay çok, çok.
Güle güle büyütünüz. Gelelim şimdi Nurdan Hanım'la olan dostluğunuza, ona verdiğiniz destekten bahsediyor.
Evet.
O zor dönemde daha sağlam durmasını sağlayan kişilerden biri Zara Nurdan Torun'un.
Kişiler değil, bir tanesi.
Estağfurullah.
Bir tanem, tek o mu var diyor.
Bir tane, evet.
Estağfurullah. Nurdan'ın aslında hiç desteğe ihtiyacı yok çünkü şahane bir ses, şahane bir yürek, güzeller güzeli bir kadın. Yani canlı canlı gördüğünüz ve canlı canlı dinlediğiniz zaman Nurdan'ı gerçekten bambaşka.
Elbette.
Onunla ilk tanıştığımda zaten bunu ona söylemiştim. Böyle bir ses, böyle bir yürek nasıl bu kadar geride durabilir diye. Vallahi Allah bana ömür verdiği sürece ben Nurdan'ın yanında ve arkasındayım.
Aman
O çok değerli bir insan.
Canım ya.
Dediğim gibi onun desteğe hiçbir şeye ihtiyacı yok.
Melek gibi bir şey.
Şahane bir sesi var. O şahane sesiyle bir döneme imzasını atmış. Şu an bu döneme de imzasını atıyor sağ olsun. Çok güzel projelerimiz, çok güzel hayallerimiz var onunla.
harika.
Ya kesinlikle.
Ben zaten destek derken dostluktan, birbirini anlamaktan bahsediyorum esas
Allah.
Ya bir de
olarak.
Evet, evet gerçekten öyle.
Zara
Evet, koparan bir kadın değil mi?
tuttuğunu koparan, ya şimdi o tarafı da çok beni etkiledi. Yani ay naif ama tuttuğunu koparır, bırakmaz.
Aslında görünüşe ne kadar naif böyle, değil mi?
Ben şimdi tek albümle veya işte dostluk tabii her zaman baki bizim artık.
Hmm.
Allah o benim ahiretliğim zaten. <laughs> Meleğim o benim.
Ne güzel.
<laughs> Ahiretliğim ama hani müzik konusunda, projeler konusunda Nasıl aktif, nasıl bir tuttuğunu yakalayan, bırakmayan, çok güzel istikrar gösteriyor.
Ne kadar güzel. Muhteşem bir ses, muhteşem bir yorumcu. Çok çok daha fazla dinleyenlerle siz de buluşun. Konserler devam etsin. Çankırı yolunda iyi yolculuklar diliyorum.
Amin. Ay çok teşekkür ederim. Ben de size iyi sohbetler diliyorum.
Güzel bir konser olacak mutlaka.
Ekran başında izleyen herkesin bayramını kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bir gün inşallah sizi burada da ağırlamak isteriz. Hatta eşinizle de gelirseniz çok mutlu oluruz.
İnşallah. Oh, <laughs> inşallah.
<laughs> Ben davetimi de yapmış olayım.
Çok teşekkür ederim.
Akşama eşiyle birlikte değil mi?
İnşallah.
Akşam hazırlanıyorum.
Aa, akşam evet ya ben izleyemeyeceğim ama siz izleyin beni.
Ay yok, ben izleyeceğim. Akşama saat 9.30'da
Nerede?
Eyvallah.
Ha, Habertürk'te peki.
Habertürk'te. Evet, süper bir program.
Biz de bekliyoruz o zaman.
<laughs>
İyi bayramlar diliyorum.
İnşallah.
Kızınızı da öpüyorum sevgiyle.
Canım köpücükler, iyi bayramlar.
Ayrıca bir şey daha söyleyeceğim İnci Hanımcığım.
Buyurun.
Sizi de çok çok seviyoruz, çok beğeniyoruz.
Buyurun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah ben de sizinle birlikte bir sohbet etmeyi çok isterim.
Ben de çok mutlu oldum.
İnşallah nasip olsun diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok mutlu oldum.
Saygılar sunuyorum herkese.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler canım benim.
Sağ olunuz. İyi günler diliyorum. Böyle